Herkese merhaba kankalar. Rıfkı Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir oyun Outlet Rush'la birlikteyiz. Yorumlara yazın dedim ne oynamamı istediğinizi. Ben de oradan baktım. Outlet Rush oynar mısın abi demiş bir abonemiz. Biz de Outlet Rush'ı indirdik. Sizler için oynuyoruz. Birkaç tane böyle stand kurduk ama ne yazık ki daha standları dolduramadık. İnşallah dolduracağız. Çabuk çocuğum, bir tane bir tane alıp götürme. Üç tane üç tane götür. Bak ben üç tane alıp götürüyorum patron olarak. Gerçi ben de patron muyum, işçi miyim belli değil de. Tişörtlerimiz çok çabuk tükeniyor. Birazcık şurada bekleyenler var. Bir geldim ablacığım, geldim, bir dakika. Kendi bedeninizi alın bakın. Bedenlerde değiştirme yapmıyoruz ha. Şunları tekrar dolduralım. Burada arkada da Kemal abimize bak. Kemal abimize. Vallahi en çok çalışan Kemal. Kemal'cim doldur. Ben aldıkça sen doldur. Malsız kalmayalım, ürünsüz kalmayalım. Ben tişört tedariğinde, sen de ayakkabı. Ayakkabı da getirmiyor ki abi. O da onu da bir tane bir tane getiriyor. Geldim ablalar geldim, abiler geldim. Yetiştim. Bugün herhalde bayram. Herkes bayram alışverişi yapıyor. Bu kadar yoğun bir mağaza. Anca herhalde bayramda alışveriş olur bu kadar. Bu kadar outletlerde bu kadar oluyor muymuş? Ucuzuz ya ondan. Outletiz ya. Geldim geldim. Şurada da V I P ayakkabı bölümümüz var. Orada daha pahalı ayakkabılar satıyoruz. Onlar oturuyorlar da alıyorlar. Oo, çöpler çıkmış. Bu çöpleri bir toplayalım. Orada da gerçi ayakkabı kalmamış. Ha, oradan alıp gelip de burada deniyorlar. O da güzelmiş. Şöyle çöpleri atalım. Sürekli burada bir çöp sirkülasyonu var. Çöpü de çok uzağa yapmışlar. Anam, al taşı al taşı. Tamam. Ne yapalım? Hayatımız çöp taşımakla geçecek. Şu sırayı azalttık ya, o güzel. Oraya da bir ayakkabı koyalım. Ha, boşaldı. Tamam. Çok güzel. Oraya da ayakkabı koyalım. Hadi arkadaşlar birazcık seri. Burada rafta mal bitmiş. Baksana insanlar diyor nerede lan bu ayakkabılar diyor. Tamam geldim. Bir kapıyı tutturabilsem. Hop. Tam da eleman bulmam lazım benim. E yine oraya bıraktı. Abla da haklıymış. Öbür tarafa gidesiye kadar buradaki raf ayakkabıları çekiyor vallahi. Vakum gibi. Dur bakayım bir dakika, uzaktan geçeyim şöyle. Şöyle uzaktan geçip paraları da alalım. Geldim. Gelir gelmez de ayakkabılar gitti vallahi. Onun için oradaki sırayı azaltmamız lazım. Birazcık hızlı çalışmamız lazım. Şuraya da atalım bir iki tane. Abla vallahi ağır vasıta gibi tek tek götürüyor. Geldim şuraya da attım. Buraya da lazım, şuraya da lazım. Her yere raf yaptık. Acaba bu kadar raf yapmamalı mıydık? Onu da bilmiyorum. Burada var mı bekleyen? Burada yok. Tişört bekliyorlar. Ay, iyi, iyi, tişörtçüler. Tişört ucuz tabii. dokuz doksana tişört satıyoruz. Ben de olsam ben de alırım. Neyse ben arkaya iki üç tane poşete ayırdım zaten ki sevdiğim renkleri. <laughs> Akşam eve giderken dokuz doksandan satın alırım. Hem de kendi bedenimi. En çok sevdiğiniz renk neyse arkadaşlar yazın. Ben mesela bu oyunda bakıyorum şöyle yeşil efsane. Pati T V yeşili. Bayılıyorum yeşil renge. Aslında siyah da seviyorum ama ay iyi, burada bekleyen yoktu, oraya koyduk.
Bir dakika. Kemal'cim yavaş. Ezeceksin oğlum. Bizi ezeceksin lan arabayla. Geldim. Paralar birikmiş. Şu paraları alalım. Şurada bekleyenler var. Buraya koyalım. İkinci kasayı da açmışız. Çok güzel. Şurada devam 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 devam. Koş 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 koş. Şu V I P'ye mi gitsek? Dur bir ayakkabı koyalım da ondan sonra V I P'ye gidelim. V I P'deki çöpleri boşaltalım. Oradan güzel para geliyor. Koş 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 koş. Hemen şuradaki çöpleri toplayalım. Oyuna ilk başladığımda tek tek götürüp atıyordum çöpü. İki tane iki tane birden alıp atılabiliyormuş o da. <laughs> Değişik. Boşu boşuna elli tane sefer yapmışız şuradan. Hop. İkisini ikisini birden alır atarsam tabii daha çok müşteriyi ağırlamış oluruz. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Arkadaşlar lütfen ayakkabıda beden numara değişikliği yapmıyoruz. Bayram üzeri öbür tarafta hiç denemiyorlar gerçi. Şakır şakır alıp eve götürüyorlar. Ee, burada bekleyen ablalar var. Oraya ayakkabı taşıyalım. Tişörtler de bitmiş. Allah'ım yetiştiremiyoruz. Mal yetiştiremiyoruz. Yarın bayram tabii. <laughs> Ne, ne bayramıysa. <laughs> Olsun. Öyle kabul ediyorum. Bu kadar iş başka türlü olmaz yani. Biz de dükkan işletiyoruz. Hiç bu kadar iş olmuyor. Şuraya hiç başımızın belası azmış gibi bir de gittik oraya da tişört standı <laughs> açtık. Neyse şuradan biraz daha tişört dolduralım. Üç tane üç tane kapasite arttırmamız lazım. Onun için de reklam izle diyor. Reklam izlemeyeceğim. Kusura bakma. Ben tişörtlere yetişeyim. Şu arka standa da bir ayakkabı götürseydik iyiydi aslında. Dur bakayım. Şu arka standa birazcık ayakkabı götür kızım. Hep öne öne. Burada da amcam bekliyor. Amcama verelim kırmızı turuncu. Şuradan da şu ayakkabılara mavi. Ne oldu? Ha o onun. Allah buraya kaptırdık. Bir daha unuttuk orayı. Biraz açıktan geçecektik. Tişörtler yine bitti ya. Ne bereketli dükkan. Geldim geldim. Heh, denemeden gidin denemeden. Hadi bakayım buralar çöp dolu. Şunları da çöpe atalım. Tişörtler bitmiş. İyi, V I P'de kimse yok. Gitmeyin, V I P'ye gitmeyin. Şurada dört kişi var. Üç tane getireceğiz. İyi anlaşmalı aldılar valla. Kavga etmediler. Medeniyet canım. Avrupa'da dükkanımız tabii. Devam. Şuraya verelim. Eyvah orada üç kişi bekliyordu. Tişörte doyuracağım sizi. Dur dur. Dur inat ettim dur. Tişörte doyuracağım o tişörtler. Orada da üç tane verdik gitti. Ayakkabı bekliyorlar oğlum. Tişörtü doyuruyoruz, ayakkabı bekliyorlar. Ayakkabıya doyuruyoruz, tişört bekliyorlar. Teyzem dur geldim. Geldim abiler ablalar. Üç tane, iki kişi hala var. Şurada paraları alalım. yedi yüz elli altın para. Burada rafta mal kalmadı. Heh, kamyon geldi. Hmm, ben de diyorum arkada fabrika var. Şakır şakır. Malları tedarik ediyoruz. Ha, Kemal'cim ezme beni bir dakika. Şurada he, dükkana paspas atlıyor. Eyvah eyvah. Ne oluyor dükkana paspas atınca? Dükkana paspas atınca level mi artacak acaba?
Şurada da para var. He, bu, bu kasayı da üstüne çıkınca bak reklam izle diyecek. Bunlar para tuzağı, ben yemem. Oo, buralar boşa çıkmış. Hmm, sen ister ye ister yeme diyor. Bu rafları temizlemek için reklamı izleyeceksin diyor. Pırlanta da verdiği yok ne de olsa. Şuradan tişörtlerimizi verelim. Şuraya da biraz ayakkabı çakalım. Dört kişi birikmiş orada. Kemal'cim yavaş çocuğum. Üç tane koyduk. Üçünü aynı anda aldılar. Ya, kasadaki arkadaşların da Allah yardımcısı olsun vallahi. Kemal'im şöyle bir ezilmeden. Kemal'in arabasının içinden geçtik vallahi. Geldim geldim yetiştim ablalar buyurun. Taze taze yeni çıktı fabrikadan buyurun. Nike'ler. Tam pazarcı olacak adammışım vallahi. <laughs> Kapma dur. Buraya koyduk. Tamam, çöpleri de alalım V I P abilerimiz. Buranın da müşterisi bitmiyor. Demin ne oldu adam sıra... He, oradan malı alıp sıraya geçti dedim lan herkesin önüne mi geçti sıraya? Geçmemiş, tamam. Paraları al, çöpleri al. Şurayı sırayı azaltalım. Oraya onu gidene kadar tişört bitecek bak şimdi. Evet, tişörtler bitmiş bile. Şurada teyze bekliyor vallahi. Bir yorma, normal bir rayına sokamadık şöyle. Bir yerden sonra eleman alacağız ama nerede eleman alacağız onu bilmiyorum. Level arttırmamız lazım galiba. Şurayı dolduralım. Oo, müşterinin müşteri azaldı. Yani kirli diye mi azaldı acaba? Allah Allah, çok enteresan. Çöpleri alalım. Tamam, V I P'yi de toparladık. Şu tişörtçüleri bir göndersek dükkanın hacmi doldu bence. <laughs> Bu kadar tişört bekleyen adam var. Ayakkabı alsanıza kardeşim. Ayakkabı reyonu dolu işte. Ne işiniz var tişörtle? Dur, senin oradan değil de şuraya bırakacağım. Şu üç kişiyi bir gönderelim. Dükkana yeni birileri girsin. iki bine doğru gidiyoruz. iki bin paramız, iki bin dolarımız olacak. Şu abla tek bekliyor ya. Şuna verelim. Tişört top, tişörtü dolduran yok vallahi. Oo, beş altı kişi birden <laughs> bekliyor may. <laughs> Orada tişörtü rengi beğenmedilerse ya da orası dokuz doksan burası on iki doksan falan bak. Kemal'e bak gidiyor tek tek. Al geldim geldim. Ben daha tişört reyonu açmayayım artık. Çok iyi. Şuradan biraz daha vallahi tişörtü bitirdik. V I P reyonu doldu ya. Ay neyse. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya yüz like gelirse bir sonraki videoda bu outlet'te başka mağazalar açacağım. Sizin için uğraşacağız. <laughs> Bakalım hangi mağazayı açabileceğiz. Bir de pizzacı vardı. O pizzacıyı açabilirsek çok iyi olur. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.